Bir teklif, kanun teklifi. Kim için bu kanun teklifi yapıldı? Emekliler için yapıldı. Veli Ağbaba, CHP'nin Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu bayram ikramiyeleriyle ilgili bir 15 bin liralık vaadi vardı hatırlarsanız. Neydi o vaat, hatırlayalım. Bayram ikramiyesi şu anda 2000 lira. O 2000 lirayı biz işte 15 bin liraya tamamlayacağız. 15 bin lira vereceğiz meselesi üzerinden vaat olarak sunulmuştu. Bu önümüzdeki bayram var ya, şu yaşayacağımız bayramda eğer seçilmiş olsalardı emeklilerin hesaplarına bir seferde 15 bin lira bir para yatırılacaktı. Fakat böyle olmadı. Şimdi şey konuşuluyor işte emekli bayram ikramiyesi 2000 lira 3000 lira mı olacak falan diye konuşuluyor. Veli Ağbaba'nın da bugün bir açıklaması oldu. Veli Ağbaba 15 bin lira bayram ikramiyesi için kanun teklifi vermiş. Açıklama da yapmış. Diyor ki Genel Başkanımızın seçim öncesi vaadi olan emekli ikramiyelerinin asgari ücret seviyesine yükseltilmesi ve bir önceki bayramda eksik verilen ikramiyenin de verilmesiyle bu bayramda emekli ikramiyelerinin 15.000 TL olarak ödenmesi için kanun teklifimizi meclise sunduk. AK Parti Genel Başkanı Erdoğan seçim öncesinde emekli ikramiyelerinin 2000 liraya yükseltileceğini açıklamıştı. Genel Başkanımızın vaadi ise emekli ikramiyelerinin her bayramda asgari ücret kadar ödenmesiydi. Bu bağlamda bir önceki bayramda eksik ödenen 6500 TL bayram ikramiyesine ek olarak Kurban Bayramı'nda da 8506 TL asgari ücret eklenmeli ve bu bayramda emeklilere 15.000 TL emekli ikramiyesi verilmelidir diyor. Yasal olarak da gidiyor. Bunu kanun teklifi olarak meclise sunmuş. Ne olacak? Ret olacak. <laughs> Yani bu kabul edilmiyor genelde böyle şeyler biliyorsunuz. Muhalefetten geldiği için. Olumlu olsa da kabul edilmiyor. Ama yine de işte kamuoyunda bakın verdik kabul edilmedi diyebilmek için bu kanun teklifleri de veriliyor. Emeklilerle ilgili konu bu. Bir de en çok merak ettiğim bir asgari ücret meselesi var. Yani iki tane açıklama var değerli izleyenler. Şimdi bu iki açıklamayı sizlere vereceğim. Birçoğunuz asgari ücretli çalışanlar var, asgari ücretle çalışmayanlar, yakını çalışanlar var. Ama bu asgari ücret meselesi nasıl bir mesele? Gelen zam oranına göre sizin hayatınızdaki harcamaları etkiliyor. Yani ben asgari ücret almıyorum, benim işte alakam yok gibi düşünmeyin. Oradaki işçi giderleri şunlar bunlar her şeye yansıyor. Aldığınız, tükettiğiniz ürünlere kadar yansıyor. Vedat Bilgin'in açıklaması vardı seçim döneminde. Orada bir siyasi söylem yapmıştı. Onun ben bir siyasi söylem olduğunu zaten söylemiştim. Hatırlatayım tekrardan. Demişti ki o dönem dolar daha bu kadar yükselmemişken 19.57'lerdeyken Vedat Bilgin şöyle bir şey söyledi. Dedi ki asgari ücreti 500 dolar seviyesine çıkartacağız dedi.
Şimdi bunu niye dolar olarak, dolar kuru üzerinden söyledi? Seçim dönemi olduğu için. Çünkü biliyordu ki örneğin şu anda asgari ücret 8500 liraya derse ki 10.000 lira yapacağız. Vatandaş otomatik olarak şunu düşünecek. Seçimden sonra dolar kuru artacak zaten. 10.000 lira yapsan da bir fayda etmeyecek. Bu bilindiği için seçim vaadinde de güçlü bir şekilde gelinip oy alınması gerektiği için kur üzerinden bir rakam açıklamıştı o dönem. Şimdi bu kur üzerinden bu rakam gerçekleşecek mi? Arkadaş valla 500 dolara endeksli asgari ücret yapılacaksa bizim kura, en azından asgari ücretin kura çok bakmasına gerek yok. Zaten belli, rakam belli. O gün kur 30 lira da olsa 500 dolar üzerinden yapılacak. Değil mi mesela? Böyle bir matematikle karşı karşıyayız. 15 bin lira olacak mesela. Ya bunu ben açıklamadım. Bakan Bilgin açıkladı. Şimdi yapılacak mı? 500 dolar seviyelerine getirilecek mi? Getirilmeyecek mi? Başlıkta da şunu attık. Dedik ki işverenler asgari ücret konusunda şaha kalktı. Gerçekten şaha kalktı. Şimdi dün TİM Başkanı'nın açıklaması vardı. Haberlerde verdik. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe şöyle bir şey söyledi. Dedi ki asgari ücret maksimum 300-400 dolar olmalı. Yani 400 dolar geçmemeli ifadesini kullandı. Dedi ki tamam, yani bir işte işveren kanadı bunu açıklamış olabilir, söylemiş olabilir. Yetmedi. Yetmedi. İTO Başkanı Avdagiç de bir açıklama yaptı. O da daha dolaylı bir açıklama yaptı. Onu da hatırlatayım sizlere. Onu da vereyim. O da ne dedi biliyor musunuz? Hatta şöyle o da şöyle bir açıklama yaptı. Fotoğrafını da vereyim. Dedi ki asgari ücrete ilk 6 aydaki tüfe kadar zam yapılması makul olacaktır diyor. Yani bakın bir dolar kuru söylemiyor. Şu kadar yapılacaktır demiyor. Bu kadar yapılacaktır demiyor. Hemen burada da bir not düşelim. 6 aydaki tüfe diyor ya. Ne demek bu? İlk 5 aylık tüfe oranını söyleyeyim size. %15. Yani aslında Avdagiç diyor ki muhtemelen %17, %18'lere çıkacak 6 ayla tamamlanınca. Diyor ki asgari ücrete %18 zam yapın kardeşim. Bu kadar yeter meselesine getiriyor. Şimdi tablo böyleyken iktidarın önünde bu emeklilere böyle bayram ikramiyesi vermek, zam vermek, memura maaş vermek gibi bir şey değil. Siz memura falan maaş verirken, emekliye maaş verirken onu devlet kasasından veriyorsunuz. Bir yerle böyle pazarlık yapmanıza gerek yok. Bakıyorsunuz kaynak neyse, ne yapılması gerekiyorsa sunuyorsunuz, veriyorsunuz. Nasıl olsa bir denetleme şeyi yok. Şimdi biraz daha denetleneceği konuşuluyor Mehmet Şimşek'le birlikte. Asgari ücret meselesi böyle değil. Asgari ücrette İkna etmeniz gereken taraflar var. İşveren kanadını, işverenleri ikna etmeniz lazım. Bir de işçi temsilcilerini ikna etmeniz lazım. İşçi temsilcileri yani çok da ikna etmeyi bence zor değil. O böyle işte kameralar karşısına geçip şunu vermezseniz yapmayız falan deyip sonra anlaşan işveren temsilcileri biraz daha şey. Ya onu söylemesi lazım. Yani çok yoksa orada nasıl kalacak, değil mi? O yüzden patronlar daha güçlü bir konumda. Çünkü patron diyor ki şunu yaparsanız biz bunu yapamayız, bu kadar işçi alamayız, şunu yapamayız falan filan diye şu anda bir baskı kurmaya çalışıyorlar. İki taraf da birbirinden ne koparabilirse meselesi. Artık seçim döneminde de değiliz. Seçim dönemini de yaşamıyoruz. Seçime de daha, yerel seçimlere de daha 10 ay var. 2024 Mart ayında yapılacak falan. O yüzden asgari ücretle alakalı bir tarafta Vedat Bilgin'in 500 dolar açıklaması var. Bugünle birlikte 500 dolar 11.800 liraya yakın bir para yapıyor. Bir tarafta da işte tim başkanı rakam vermiş, 400 dolar yapılsın diyor. Bu kadar yapılsın ifadesini kullanıyor. Bir tarafta da böyle bir rakam var. Yani bakıldığında. Hadi maksimum değeri üzerinden gidelim. Maksimum değeri üzerinden mesela 400 dolar üzerinden bir zam yaptıklarını düşünelim. 9400-9500 liraya yakın bir para yapıyor. Tabii Temmuz ayında dolar ne kadara gelecek, hangi kur seviyesine yükselecek bu daha bilinmiyor değerli izleyenler. Tablo böyle. Ama ben dolar kuru asgari ücret açıklandıktan sonra Bakan Vedat Bilgin'in 500 dolar açıklamasını takip edeceğim. Dün dündü, bugün bugündü diyerek bu işler olmaz yani. Hani o gün seçim vaadiydi kardeşim, bugün yapamadık falan meselesine girilirse çok hoş bir tabloyla karşı karşıya kalmayız. Peki size şunu sormuştum. Ekonomi nasıl düzelir diye.